Arkadaşlar merhaba. Bugün Ahmet bize iki bin sekiz model bir Corolla getirdi. Araç bu. Ee, bu araca bir takım işlemler yapacağız. Şimdi Ahmet bize anlatsın neler yapacağız.
Aracımız iki bin sekiz model Toyota Corolla Comfort modeli. Ee, bu araç babamın aracı. Aracın ön arka tamponunu söktürdük. Ön arka tampon boya işleri var. Enis abi kuaför detaylı temizlik yapacak. Ee, bu kasa Corolla'larda kronik torpido rahatsızlığı var. Bir tane vardı bizde. Onu biz değiştirdik ama bunu değiştirmeyeceğiz. Şu an fiyatları çok artmış. Buna bir boyama işlemi yapacağız. Tamirat işlemi yapacağız. Buraları derbinin şeyiyle dolduracağız, macunuyla.
Bir kit aldık. Onu, onu da göstereceğiz.
Kit aldık. Aynen. Bakalım olacak mı?
Tamam, hemen kitimizi gösterip başlayalım.
İşte şöyle bir kit aldık. Derbinin boyası, temizlik öncesi sıvısı, cilası, macunu var ve süngerleri var. Bakalım bunu deneyeceğiz.
Biz daha önce bu işlemi hiç yapmadık. İlk defa deneyeceğiz.
Bakalım nasıl bir şey olacak ama.
Ahmet yaparız diyor.
Ya deneyeceğiz.
Kendine çekin.
Yok, güvenmiyorum ama <laughs> deneyeceğiz. İzledim bir tane video, böyle yapıyordu.
Ya zaten bu torpidoya bir şey yapılacak sonuçta, bir deneyelim.
Yani olmazsa kaplattıracağım veya sıfırını alacağım.
Oldu oldu. Yani. Aynen. Sonuçta denemekte fayda var abi. Ne olacak?
Yani aynen öyle. Şimdi ne yapacağız? Önce bir bir dakika abi, heyecanlandım. Şuralarını bir seviye değil şu an burası. Bence bir seviye, aynen seviye yapmamız lazım.
Aynen, uçları birazcık kalkmış. Abi Toyota'larda niye oluyor? Bende de bir eski kasa Toyota vardı. Onda vardı aynısı. Ben şey yaptım oraya böyle kaydırmaz şey ört.
Emre'ye sattığım araba var ya abi.
Hı hı.
Emre'ye sattığım arabada da vardı ama o zaman iki bin liraya almıştım.
Dikkat et, çok girme.
Şimdi sordum. dört bin beş yüz lira sana olur Ahmet diyor. Bu da işin içinde olduğumuz halde kıyamadım o kadar paraya. Aslında babama kıyamadım. Yoksa ben, bana kalsa direkt hiç uğraşmadan bence bir tane sıfırını al.
Bu arada Ahmet yedek parçacı. Yetkili serviste. O yüzden iyi anlıyor bu işlerden. Parça işlerinden.
Bence olmayacak. <laughs> Şuraya baksana.
Aynen, orayı biraz dikkatli bir şekilde al. Çok girme. Çok derin giriyorsun.
Heh, oldu mu? Bu kadar olur ama şunlar da, ama şunları da kaldıracağız o zaman.
Yüzey olması lazım ki şey gözükmesin. Bendeki Toyota'yı da ben şey yapmıştım. Üstüne şu kaydırmaz örtüler var ya, ondan örtmüştüm. Ondan sonra gelen bakıyordu, örtüyü <laughs> kaldırıp altına bakıyordu direkt.
Ama işte
Ondan sonra zaten söyledim satarken de.
ya insanlar
E, en azından sattığım adama dedim ki ya bu örtüyü örtersin, bir şey olmaz.
ya çoğu, çoğu biliyor mu biliyor musun?
Bu şekilde kullanırsın dedim ya.
Bu arabada güneşten yapış yapış olanı var.
İşte bilmeyen de şey zannediyor. Airbag açmış falan zannediyor.
Airbag açmış zannediyor.
Ben hatta o adama söylemiştim ama bak airbag açma falan yok.
Yok yok, kesinlikle bu arabada da
Yanlış aklına bir şey gelmesin. Bu arabalarda hastalık. Şeylerde de Renault'un bazı arabalarında da direksiyon şey oluyor.
airbag açmış gibi iz yapıyor değil mi?
Aynen iz, iz çıkıyor direksiyonda. Neyde vardı o?
Bu yine, bu yine yapış yapış değil ama bak abi, bu yapış yapış olsa hiç kullanılmaz da bu Buraya niye böyle biri çarpı mı yaptı?
Bir de şeyler hatırlıyor musun? Bir i yirmi almıştık. Torpidosu böyle yapış yapış.
Oo, o çok kötüydü.
Ne uğraşmıştık onunla ya.
Kapılar, döşemeler.
Bu derinin üstü bozuluyor zamanla. Bir ilaç mı sürüyorlar? Ne yapıyorlarsa.
Eski kasa i yirmilerde. Onlarda da hastalık.
Aynen ya.
Kaç tane?
Hastalık abi.
yirmi sekiz binde aldım, onda bile vardı. yirmi sekiz bin kilometre.
Böyle çizik gibi gözüküyor. Çok kötü bir görüntü oluyor. Onu o şekilde satmıştık değil mi? Hiç bir şey yapma.
Hı hı, sattım. Arkadaşıma sattım. Ama tabii ucuz paraya verdik. <laughs> Aldı. O arabanın da hikayesi farklı.
Aynen, o arabada da bayağı bir
O arabayı bir ö- hocadan aldık.
e, üniversitede öğretim üyesiydi bayağı.
Sen gittin, ben gittim.
Aynen.
<laughs> Birkaç kere gittik o arabaya. Bak böyle daha mantıklı oluyor sanki. Bu arada bizim YouTube'da böyle videolarımız çok yeni. Yani bir yanlış bir şeyler konuşuyorsak affola.
Ya sonuçta biz, ben diğer videoları çekerken, pastacılığa yaparken falan da söylüyorum. Biz profesyonel değiliz. Kendi çapımızda böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Zevkine.
Hobi amaçlı yapıyoruz. Ticari amaçlı da yapmıyoruz.
Yani
Kendi arabalarımıza yapıyoruz genelde. Böyle dışarıdan başkasının arabasına yapmıyoruz.
kahve bilmiyoruz, bir şey bilmiyoruz. Bizim işimiz araba.
İşimiz gücümüz araba.
<laughs>
Evet, ben ta çocukluktan bende hastalık vardı. Ben mesela pikniğe bir yere gez, gezmeye giderdik. Ben arabada otururdum. Herkes bana diyordu ki ya buraya geldik çık oynasana dışarıda. Niye arabada oturuyorsun? Oturdum <laughs> arabada. Ahmet sende de herhalde çocukluktan bu araba merakı değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Ben plaka ezberlerdim. Ben mahallede kaç tane araba varsa plaka.
Ya zaten aynen bizim mahallede eskiden sayılıydı araba. Hepsinin plakasını biliyorduk ezbere ya.
Aynen öyle. Birkaç tane plaka vardır benim kesinlikle unutamadığım, gereksiz bilgi ama unutamıyorum.
Biz de çok ezberlerdik ya plakaları.
otuz dört R V P on mesela.
Ya bizim bir S J A yetmiş dokuz vardı. Kartalımız vardı. Onu var ya en az on beş sene kullanmıştırız. En sonunda araba yandı. <laughs> Öyle kurtulduk arabadan.
Bence şu an bir ellesene abi. Seviye oldu. Sadece bak güzel oldu.
Seviye oldu diyorsan.
Daha gerek var mı? Biraz zımpara mı yapsak?
Yani daha da çok şey yapma bence ya.
Değil mi? Daha çok girmeyelim. Çok da profesyonel olmasına gerek yok ki.
Aynen çok girme. Aynen. Zımpara da şimdi şey yapıyor. E, düzler şeyleri yanlara.
Şöyle bir geçiş yapayım mı?
Tam böyle çizgi şeklinde yapman lazım. Yanlara çok taşırmadan zımparalaman lazım.
Zımpara almadım ki.
İçinden çıktı mı? Dur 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 bak.
Şimdi şöyle zımpara yapıp aslında yüzeyi biraz eskitmek istiyorum ama Enis abi biraz garantici.
Çok kenara taşırma diyor.
Bildiğin şeyi getirmiş bize.
bin iki yüz zımpara getirdim.
<laughs>
Ama bu da çok almıyor.
Almaz ama en azından şöyle yapmış olmak için yapacağım. Bence çok özenmeye gerek yok abi. Bir şeye ne kadar özenirsek o kadar olmuyor.
Şu eldivenden tak. İçinden şöyle bir eldiven çıktı ama.
Değil mi? Aynen şöyle çekelim.
Onunla olmaz abi. Bizim ameliyata girer gibi <laughs> doktor eldiveni.
Ama çok iyi düşünmüş ya. Böyle şeylere çok meraklıyım. Yaramaz çocuk gibi. Ediz dahil değil mi?
Aynen.
<laughs>
Şuralar ne olmuş? Buralarda da var ama bu bir şey yapacağım mı buraya?
Oralarda da var.
Boya süreceksin.
Macunla böyle sürsem çok sı- şey yapar ya.
Aynen sırıtır abi.
Olmaz. Bence sadece şurayı dolduracak.
Orayı doldur. Bir de boya tutacak mı rengi acaba? Bu birazcık grimsi gibi.
Ya ama komple boyayacağız ya torpidoyu.
Ama
Komple aynı renge boyayacağız. Oraları sadece boyayacağız.
bu sefer şu yanlar falan değişik kalır.
Bir hiçbir şey olmaz abi.
Kalmaz mı diyorsun?
Zaten köyde biniyoruz.
<laughs>
Götürecek köye. Öyle deyince kızıyor.
Merak ediyorum bakayım nasıl olacak.
Öyle deyince babam kızıyor. Sen benim arabama niye şey yapıyorsun? Köycü diyorsun.
Şimdi bu macun kuruyunca biraz çekiyormuş galiba. Ben çünkü bir video izledim. Dedim en azından fikir edinelim.
Oluyor mu Enis abi?
Vallahi bakacağız şimdilik. Daha belli değil değil mi?
Güven abi şey yaptı. Ben dayanamadım dedi. Ben gidiyorum dedi.
Güven abi bizim gibi böyle çok bu işleri meraklı değil aynen.
Meraklı değil.
Ona yeni arabayı vereceksin. Binecek. Biz böyle eski arabayla uğraşmayı seviyoruz.
Ama fazla seviyoruz abi. Biz de iyi bir şey değil. Bugün pazar.
Aynen.
Bence oldu.
Onu ne yapacaksın?
Şöyle devam edeyim. Şöyle.
Devam et de. Sonradan sıyıracağım mı üstünden?
Tabii şöyle şöyle yapacağım şimdi.
Ha. Ona biz deri efekti vereceğiz ya. Bu kurumadan vermemiz lazım ha.
He.
Mesela bir çizgiyi yap. O efekti verelim. Sonra devam edelim bence. Yoksa orası böyle dümdüz kalır. Çok sırıtır.
Ben aslında sanayiye gittiğimde şey yapıyorum. Macun çeken boyacılar var ya. Onları çok izliyorum.
Hiç macun çektin mi arabaya?
Çektim tabii.
Hadi ya. Ben o işi yapmadım da merak da ediyorum yani.
Ustanın elinden aldım. Osman abi boyacı. Dedim ki abi versene ben çekeyim dedim. Zaten ilk çekmede de ya ver şunu dedi ya sen yapamıyorsun.
Birazcık el alışkanlığı olması lazım. Bence gayet güzel gözüküyor şu an.
Ya şimdi o videoda şey dedi, kuruyunca çöküyor dedi ama bizimkisi çökecek kadar boşluğu olmadığı için, çok ince bir çizgi olduğu için çok da bu kuruyunca çökeceğini zannetmiyorum.
Ya ben Ümit abi ben işi şova, şova çevirmek istemiyorum şu an, biliyor musun? Temizleyeceğim oralarını.
Aynen, maket bıçağıyla da gayet güzel oluyor ya. Bu macun esnek olduğu için zamanla muhtemelen çatlamayacak böyle. Sert bir şey sürsek buraya. Mesela çelik macun ile yapan da var. Ama onun çatlama ihtimali var bence. Acaba bu macun yerine siyah cam silikonuyla da olur muydu bu iş?
Olurdu. Bence. Hem de çok güzel olurdu ama çok bulaştığı zaman çıkmazdı.
Aynen, onun öyle bir şey var ya. Bu ne maddesi acaba ya? Bu nasıl bir şey acaba?
Bence
Kuruyunca esnek, yumuşak olan bir madde mi bu?
bence böyle böyle yapacağız abi.
Tamam, bu böyle güzel ama dediğim gibi kurumadan bir efekt verseydik iyi olurdu. Orayı da yap da. <clears throat> Şu deri desenini vermemiz lazım, yoksa sırıtır. Orada torpidoda ben bir deri çanta gördüm. Hemen ondan kes.
Annemin <laughs> annemin çantasıdır.
<laughs>
Ama var ya, bu olursa bundan sonra bu işe girerim.
Torpido tamiri yapıyor.
Hallederiz abi.
Airbagçi. Ya bir tane Fiesta toplamıştık Ahmet.
Hmm.
Hasarlı almıştık, toplamıştık. Keşke onun videosunu aynen.
Mavi.
Keşke onun videosunu yapsaydık var ya.
Oo, değil mi?
Ya çok güzel videolar çıkar.
Eskişehir'den almıştık. Ha, seninle beraber aldık işte abi o arabayı Eskişehir'den.
Aynen. Aynen. Çekiciyle getirdik. Burada topladık arabayı.
Biraz biraz sıkıntılı aldık o arabayı şöyle. Tamirci vermek istemedi. Ama benden kaçmaz.
Aynen. O ara, yani onun gibi bir birçok güzel arabalar vardı elimizde. Video yapmadık onlara. Hep böyle aceleyle şey yaptığımız için hiç aklımıza video çekmek gelmedi ama bundan sonra <clears throat> Allah izin verirse yapacağız. Böyle güzel videolar. Şimdi mesela bir tane Mercedes videosu var. Onu hazırlıyoruz şu anda. Keşke Güven abi buradayken ona bir şey yapsaydık.
Röportaj. O da gelmişti bizde almaya.
Aynen.
O da senin arkadaşından almıştık sanki, tanıdığından.
Evet. Benim daha önce bir ticaret yaptığım bir arkadaş. Daha önce bir A altı satmıştım. Gökhan mıydı çocuğun ismi?
Vallahi bilmiyorum da babasını da çok muhatap oldum.
<laughs> Babası, çünkü babasının arabasıydı o aslında.
Babası.
Hiç de satmaya gönlü yoktu.
E geri aldı işte arabayı.
Arabayı yaptık. Her yerini güzel, pasta cilasını, seramiğini, kuaförünü. Ondan sonra Altının pütürünü falan,
Pütürünü, her şeyini yaptım.
birkaç şeyi çürüğü vardı, onları yaptırdık falan.
Bakımını.
Ondan sonra eski sahibine geri sattık ama onu detaylı şey yapacağız. Anlatacağız şimdi, bu videoda değil de onu ayrı bir video yapacağız. Onun yapılış videoları falan var. <clears throat> Arabayı nasıl aldığımızı falan anlatacağız başka bir videoda.
Enis abi böyle bir şey oldu bak. Nasıl?
Vallahi iyi gözüküyor da şu şeyini de yap istersen ama sanki gene biraz çizgi du- duruyor gibi ya.
Böyle bir...
Bana mı öyle geliyor buradan?
O zaman abi şöyle biraz fazla çekeceğiz.
Birazcık dolu dolu sür. Ahmet, annenin çantasını kessin, bir çanta alırsan artık annen.
Alırım.
<laughs> Şöyle.
Ama nereden? Kuyumcudan mı alıyor? El işi çantası var mı?
Vallahi el işi çantası.
<laughs>
Şimdi buna birazcık şöyle yağ sıkacağız. Şeye yapışmasın diye. E, macunun üstüne yapışmasın diye. Çok mu oldu ya? Şöyle biraz silelim. Hı. Şunu bir dene bakalım nasıl olacak ya. Dur bekle. Oynatmadan çek. Oluyor mu? Olmuyor. Çok bastırmayacaksın. Hiç çıkıyor mu derinin izi? Ben göremiyorum.
Çıkıyor sanki.
Çıkıyor mu?
Ama hiç o desen gibi çıkmıyor.
Çok bastırıyorsun.
Hiç bastırmıyorum ki abi.
Bence biraz kurumuş. Yo, bak şurası yaş. Olmadı değil mi? Neyse, bu deri işini beceremedik biz.
Ben niye böyle şaşkın şaşkın bakıyorum?
Şöyle kalın damarlı bir deri olması lazım. Şunun gibi bak. Bu de- deriyi bir göster kameraya.
Ha şu.
Ha, bu çok kalın damarlı değil ya.
Olmadı.
Şöyle kalın damarlı bir deri olması lazım.
Bu çağ kuyumcu Şenol abi.
Ki şey olsun. <laughs> Aynen.
<laughs> Çağ kuyumcu Şenol abi.
Bunu bulabildik. Ulan çantaya da yazık oldu. Boş, boşuna kestik ya.
Öyle mi yazıyor bir baksana.
Aynen.
Harbiden çağ kuyumcu. Annem başka kuyumcudan almaz.
<laughs> Bayanların böyle kuyumcu şeyleri var. Yok abi, o desen veriyor mu? Ben göremiyorum buradan.
Abi desen veriyor da hiç hoş değil.
Ha, hiç onunla torpidoyla alakası yok değil mi? Ya zaten kenarın fazlalıklarını alacaksın ya.
Ya ben de hiç takılma. Sen takıldın bana. Ben hiç takılmadım.
Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz.
Ben bilmiyorum ki abi.
Kuruyacak, sonra ufaktan böyle kenarlarını zımparalayacağız.
Ama şurayı bozduk işte bu.
Aynen, sen oralara bir daha çek, bekleyelim kurusun, sonra zımparalayalım. Zaten boya şey yapacak ya, bunu kapatacak.
Maksat çukur gözükmesin.
Çukur gözükmesin, çirkin durmasın, daha çirkin dursun.
Aynen. Ben boyanın şeyini merak ediyorum. Rengini. Rengi tutacak mı boyanın? Çünkü torpido böyle tam simsiyah değil ki. Hafiften böyle grimsi gibi.
Evet sanki değil mi? Ben sonradan fark ettim.
Aynen. Şimdi bu torpidoyu simsiyah boyunca nasıl olacak onu merak ediyorum.
Bir tane sanatçı vardı ya, saçlarını boyatırıyordu.
<laughs> Mustafa Keser.
<laughs> Mustafa Keser.
<laughs> Yani biraz ona benzeyebilir.
Mustafa, aynen Mustafa Keser'e benzerse. O değil de Güve, Güven abi ne der?
Vallahi bu tor- torpidoyu değiştireceğiz gibi geliyor bana.
Güven abi böyle yapar. Ben size yapmayın dedim.
<laughs>
Şimdi bence torpidosunu değiştirelim bunu.
Biz de birazcık kendimize fazla güveniyoruz ya. Her şeyi yaparız diye.
Yaparız diye değil de maksat işte
Ya ben mesela Micra'nın kapı döşemeleri aldığımda sarkmıştı. Götürdüm. Çok para istediler. Ben bunu kendim yaparım dedim. Gittim kumaş aldım, söktüm, uğraştım, yaptım. Çok da güzel oldu. Ne bileyim, daha önce hiç kapı döşemesi yapmamıştım ama yaptım işte. Onun gibi yani. Şey bozuldu, bagaj kapağın düğmesi bozuldu.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Onu içini söktüm.
Senin zaten senin zaten kapılardan bir çektiğin var.
Vallahi ya. Baga, bu baga, Micra'ların ben araştırdım, K on ikilerin baga, şeyine, bagaj kapağın düğmesi böyle switch gibi bir şey var ya içinde.
Garajın kapısı açılmıyor. Ha.
Dokunmatik gibi. Onun içine su kaçıyor, bozuluyormuş genelde. O kilidi de servisten almak gerekiyor.
Bence
Ben de dedim ki kendim bir sökeyim deneyeyim. Söktüm. O zaman mesela onun videosunu yapsam çok iyi olurmuş. Söktüm, düğmenin içi su dolu böyle. Söktüm düğmeyi. O switch'i de götürdüm elektronikçiye. beş liraya bir tane aldım aynısından.
hop bitti.
Adama dedim abi bunu lehimler misin? Hemen orada lehimledi. Vallahi iki sene falan oldu. Tıkır tıkır çalışıyor şu anda. beş liraya
Çözdün işi.
çözdüm işi. Normalde servisten alsam o düğmeyi ne kadardır? Yani şu anın parası gene bin lira falan vardır herhalde.
Çok paradır. Rahat vardır.
Ben sonra baktım internetten şeyde de Megane ikilerde de aynı hastalık varmış. Neyse bir gün böyle çekelim. Kurusun. Kuruduktan sonra zımparalarken çekeriz. Ahmet yapmışken şuralara da yap bari.
Yapıyorum.
Böyle şey olsun. Sür hemen sil. Aralarda kalan kalsın. Üstündekini al.
Böyle diyor.
Şöyle yakın gösterelim. Böyle minik minik çatlamış ya. Bunu da ilk defa görüyorum böyle bir şey. Komple sür hemen sonra sil ama bence. Üstünün şeyi kalmasın.
Sil derken
Alsın ya bezle falan bir şeyle sil. Sadece araya giren kalsın. Üstündekini sıyır al.
Bak oldu ha.
Şey yapıyorlar ya Ahmet, böyle çelikle e, rötuş yapıyorlar.
Hmm.
Aynı onun gibi.
Sen onu da yapmıştın.
Aynen. Sizin bir tane Clio'ya yapmıştım değil mi? Ahmet yeter yeter.
Benim çok hoşuma gitti şu an, biliyor musun? Bir şey.
Yaklaşık bir saattir macun çek. <laughs> Biraz kurut makineyle. Bak şu kuruyan yer mesela kurudukça hem matlaşıyor hem güzel gözüküyor.
Kurutacağım. Evet, evet.
Şurası torpido mesela, şura çok güzel oldu.
Aynen.
Macun bayağı kurudu, şey yapıyoruz. Keçeyle üstünün fazlalığını alıyoruz. Zımpara yerine keçe kullanıyoruz yani. Ahmet oldu mu sence? Biraz çukur kaldı gibi ama.
Yani kaldı. Şurada biraz çukur kaldı.
Aynen. Ne yapacağız? Bu kurudukça çeken bir şey bu macun yani. Evet arkadaşlar, bura bitti. Şu an kurutuyoruz makineyle. En son zımparaladık bu şekilde. Sadece boyası kaldı. Burası hazır.
Hazır.
Torpido gayet güzel oldu ha. Şey çukur falan hiç gözükmüyor şu an.
Şimdi bakalım boya bunu.
Şu iz yok olursa on numara olacak.
Bunun kapağı mı tam tutmuyor mu? Ben anlamadım ki. Enes abi.
Boya öncesi solüsyonla kokla.
Buyurun. Buyurun.
Daha önceden kullanmıştık, aynı süngeri
Evet.
kullanıyoruz. Bu üstündeki tozu pisliği alıyor boya iyi, iyi yapışması için.
Sünger bir değişik ya. Çok aşırı çekiyor.
Özel bir sünger koymuşlar bence. Bu tozu almadan sürersek boya çabuk kallar. O yüzden zımpara falan da yaptık ya. Böyle güzelce tozu alıyoruz. Ya bu to- torpidoyu bej rengine boyayanlar var. Gördün mü sen abi?
Ama onları şeyle mi yapıyor acaba? Bununla mı?
Vallahi bilmiyorum da şey oluyor genelde böyle V I P minibüslerin falan bu torpidosunu, direksiyonunu, yan bakalitleri falan komple boyuyorlar.
V I P arabalar aynen. Aynen yapıyorlar.
Çok da güzel duruyor. Ben seviyorum ya bej rengini galiba.
Ben hiç sevmiyorum. Çok zor bakması.
Bakması zor ama arabanın içinde çok böyle aydınlık, ferah gösteriyor.
Arabayı çok güzel gösteriyor. Ya da sıfırken alacaksın bence. İki yıl bineceksin. Alan uğraşsın.
Gerçekten zor ama.
Öyle basit gibi görünüyor ama başladığıma bir an pişman bile oldum biliyor musun? Bir de olmazsa şimdi torpido alacağım.
Yo, bence gayet güzel gidiyoruz. Ha, bu işte acele etmeyeceksiniz. Birazcık şey,
Tamam, bence solüsyon sürme işi bence yeter.
acele etmeden böyle yavaş yavaş. Mesela biz kaç kat macun çektik Ahmet?
Çok kat.
En az beş altı kat macun çektik.
Aynen, çektik çektik zımparalar.
Çektik, kurudukça içine çekiyor. Çukur oluyor. Zımparalıyoruz tekrar tekrar. En az altı kere macun çektik. Aynı şeye gelmesi için seviyeye.
Şimdi o, o tarafı da temizleyelim. Tek seferde başlayalım mı yoksa?
Sen şuraya kadar bir boya bence.
Tamam.
Ondan sonra öbür tarafa geçeriz.
Bundan sonra bakacağız.
Bu da yoğun bir boya. Öyle çok şey değil. Çok cıvık bir boya değil, değil mi?
Evet. Değişik. Eski,
Gibi nereden başladık bu işe falan diyorsun ama
eskisinden güzel olursa bence
yeterli diyorsun yani.
yeterli.
Bence güzel olacak Ahmet. Bu izler de hep kaybolacak gidecek. Şimdi böyle süreceğiz birkaç kat kurudukça, tek kat da olmaz bence. Birkaç kat sürmek lazım. Birkaç kat sürelim. Evet, torpidomuzun ilk kat macununu yaptık, kurudu. Şimdi ikinci kata geçtik. Şöyle biraz izler kaldı. Şimdi ikinci katta onları inşallah kapatacağız. Ahmet gene o şekilde sür. Komple her yerine sür. Heh, o şekil. O e, çarpı gibi olan izi yok etmemiz lazım. Çarpı yok olması lazım. Aynen. Biraz daha dolu dolu sürmen lazım bence. Yoksa şu an şu an görünmüyor.
Görüyor musun şeyi? Görüyor musun?
Görünüyor mu? Buradan görünmüyor.
Her açıdan bakalım. Biraz daha macun.
Şu çizgisi kaldı.
Neresi?
Şu çizgisi kaldı bak, şu çizgi.
Neresi? Şura.
Şura şura.
Ha, onu onu düzelteceğim. Sen ona ona takılma.
İşte onu sen doldur abi, doldur. Üstünü doldur sen onun. Bence gayet güzel oluyor. Aynen bak. Bir de üstünü boyayıp e, o matlaştırıcıyı sürünce bak çok olan yerlerde şey yapıyor.
Ahmet bence bunu yap. Üstüne bir de böyle süngerle. Çok kalın tırtıklı oldu ya. Evet, deseni verdik. Şöyle kaydırmaz, torpido kaydırmazlığıyla şunla desen verdik. Bu şekilde oldu. Normalde o çarpı izi kapandı. Bunun üstüne şimdi kurusun. Ee, boya yapacağız.
Solüsyonu.
Sonra da matlaştırıcı solüsyon süreceğiz. O zaman daha gerçekçi duracak. Şimdi kurutuyoruz. Fanla kurutuyoruz. Çabuk kurusun diye. Macun ve boyama işlemi bitti. Şimdi son bir solüsyonunu çekeceğiz. Bu da matlaştırıyor torpidoyu. Şöyle ufaktan bir iz var ama o kadar da takılmıyoruz artık o kadarına. Eskisinden çok çok iyi. Şöyle yakından da göstereyim ya. Eskisine göre çok iyi. Ama daha da iyi olabilirdi. Biraz daha uğraşsaydık biraz daha iyi olabilirdi.
İlk denememize göre iyi.
Yani aynen ilk, ilk defa yapıyoruz bu işi. Ya bu macunun bir şeyi var. Sürüyorsun, iz kayboluyor, kurudukça geri geliyor. Macunu çekiyor torpido. Biz birkaç kat sürdük ama yine de bir kat daha sürmek gerekiyor. Şurada bir iz var çünkü.
Ama fotoğrafta böyle gözüküyor.
Ha, şöyle baktığın zaman hiç gözükmüyor mesela.
Gerçekte hiç böyle gözükmüyor. Evet, çünkü arabada oturduğum pozisyon.
Ben hani görünsün, iz görünsün diye bak şuradan baktığın zaman hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Torpido tamiri işlemini bitirdik arkadaşlar. Böyle oldu. Şuradan bakınca hiçbir iz yok. Eski halinde zaten süngerler falan gözüküyordu. Şöyle yakından bakınca çok ufak iz var ama o kadar da olur. Şöyle oturduğumuz zaman
On numara.
aynen gayet güzel. Şöyle deseni de
Bu araba airbag açtı derler mi?
belki bir, bir tık daha iyi olabilirdi ama biraz bayağı bir daha uğraşmak lazımdı. Biz iki kat macun yaptık. Böyle ufaktan bir iz kaldı ama deseni falan uydu bence. Ee, şimdi bu kurusun. Olmadı şey yaparız. Üstüne ee, bir kat daha şey yaparız. Macun yapar boyarız. Şimdilik böyle fena değil. Yani şöyle diyebilirim. Şu an on üzerinden sekiz oldu. Ama on üzerinden on da olabilir. Biraz daha uğraşırsak on üzerinden on olur bence. Ama birkaç saat daha uğraşmak lazım. Şöyle baktığımız zaman hiç gözükmüyor. Yakından bakınca ufaktan bir iz var. Dediğim gibi kalın bir macun çekerek o izi de yok edebiliriz.
Yine e, devamını yaparsak yine video çekip koyacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.